Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sizlere birkaç sorum olacak.
Tabii ki buyurun.
İstihbarat savaşında devletler cinleri kullanıyor muydu?
İstihbarat savaşlarında devletler cinleri kullanıyor mu? Evet, bu bir yaygın bir düşünce. Tabii bunun aslı astarı var mı? Pek bilinmiyor ama nadir olan elimizdeki durum bilgisi şu anda kullanılıyor yönünde. Yani ekseriyetinde bunu Yahudiler çok kullanır. Mesela İsrail'in de Orta Doğu'da 1948'den bu zamana kadar metafiziksel varlıklarla iletişime geçtiği söyleniyordu. Bunu biliyorduk. Tabii ki bu metafiziksel varlıklarda savaş sırasında mı kullanılıyordu yoksa savaştan önce mi kullanılıyordu?
Hı hı.
Bunları bilmemiz şu anda tam anlamıyla konudan vakıf olmadığımız durumuna gelir.
Hı hı.
Bir şey diyemeyiz. Ama bu bir varsayım da değildir, realitedir, gerçektir bu. Cinler kullanılıyor. Yani hem istihbarat savaşlarında, devletler arası istihbarat savaşlarında hem de iletişimde kullanılıyor. Burada şöyle bir şey vardı. Ledün ilmi denilen çok büyük bir ilim var. Allahü Teala Hazreti Hızır'a vermişti bu ilmi. Ondan sonra bu ilim yayıldı. Uluslararası arenada da mesela bu ilmin sahiplerinde ezoterizm denildi. Açık ilim. Kapalı ilimde de egzoterizm. Yani şu açık ilimde, ezoterizmde şöyle bir şey var. İlmi, yani o ilmi alan kişinin ilmi verme durumunda çok tasavvufa yakın olan bir kişiye verilmesi gerekiyor bu ilim. Eğer bilinmeyen bir kişiye verilirse ilim olmuyor bu. Tabii bunlar çok saklandı. Çok özel durumlarda çıkarıldı. Şu anda 1923'ten beri, yani Cumhuriyetimizin kurulduğundan bu zamana kadar Türkiye'nin mesela bu ilmi kullandığı hakkında herhangi bir bilgimiz yok ama bu ilim vardır. Devletler arasında da istihbarati olarak kullanılıyordur.
Şimdi